Merhaba arkadaşlar. Bu video çakraların hayatımıza etkilerini içeren bir video olacak. 7 adet çakra açıklayacağım. İlk çakramız kök çakra olan birinci çakra. Rengi kırmızı, en güçlü ve yoğun enerjiyi temsil eder. Duygusu ben ve ben varımdır. Kişinin dünyayı nasıl gördüğünü anlatır. Bu çakranız sağlıklı çalışıyorsa fiziksel dünyada kendinizi güvende hissedersiniz. Maddi sıkıntılar yaşanıyorsa hayatınızda bu çakranın iyileşmeye ihtiyacı vardır. Çakrayı bloke eden neden korkudur. Vücudunuzdaki fiziksel işareti sindirim sistemi bozuklukları, kansızlık, sırt ve omurga ağrılarıdır. İkinci çakramız sakral çakra. Rengi turuncu, cinselliği ve haz duygusunu temsil eder. Senin farkındayım der. Dünyanın kişiyi nasıl gördüğü ile ilgilidir. Yaratıcılık ve hayal gücü bu çakrada yoğundur. Sıkıntılı ilişkiler yaşıyorsanız, hayal kurmakta güçlük çekiyorsanız, yaratıcılığınızda azalma olduğunu düşünüyorsanız bu çakranızın iyileşmesi gerekiyor demektir. Bloke olma nedeni suçluluk duygusudur. Vücudunuzdaki fiziksel işareti idrar yolu enfeksiyonu, üreme organı sıkıntıları, böbreklerde meydana gelen sıkıntılardır. Üçüncü çakramız solar plexus çakrası. Rengi sarıdır. Gücü temsil eder. Cesaret ve irade bu çakra ile ilgilidir. Bu dünyada ne yapmak istiyorum demektir. Bu dünyada ne yapmak istiyorum? Özgüven eksikliği, depresyon bu çakranın iyileşmeye ihtiyacı olduğunu gösterir. Bloke eden enerjisi utanç duygusudur. Fiziksel işareti vücudumuzdaki aşırı yorgunluk hali, karaciğer, pankreas, safra kesesi sorunları, ülser ve diyabettir. Dördüncü çakramız kalp çakrası. Rengi yeşil, huzuru ve sevgi enerjisini temsil eder. Biz kimiz sorularına cevap arar. Öfke, kıskançlık gibi duyguları yoğun yaşıyorsanız bu çakranızın iyileştirmesi gerekiyor demektir. Bloke nedeni keder duygusudur. Vücudunuzdaki fiziksel işareti astım, solunum hastalıkları, akciğer sorunlarıdır. Beşinci çakramız boğaz çakrası. Rengi mavi, gerçekliği temsil eden bir çakradır. İletişim ile ilgilidir. Bu çakrası düzgün çalışan biri kendini iyi ifade edip sağlıklı iletişim kurabilir. Kendini ifade edemeyen birinin bu çakrasını iyileştirmesi gerekir. Bloke olma nedeni yalandır. Vücudunuzdaki fiziksel işareti tiroid, guatr, boyun ağrısı, ses telleri rahatsızlıklarıdır.
Altıncı çakranız alın çakrası. Rengi mavi mor, sezgileri ve içsel bilgeliği temsil eder. Olayların iç yüzünü görmede zorlanma, sık sık yanlış kararlar alma, her zaman hata yaptığını düşünme bu çakranın iyileşmeye ihtiyacı olduğunu gösterir. Aile, sorumluluk, idrak ile ilgilidir. Sağlıklı çalışırsa kişide telepati gücü, odaklanma kabiliyeti, algı yeteneği görülür. Bloke nedeni kaygı ve endişedir. Vücudunuzdaki fiziksel işareti görme problemi, baş ağrısı, işitme kaybı, sinüzit, burunda yapısal sıkıntılardır. Yedinci ve son çakra taç çakramızdır. Rengi mordur. İlahi gücü temsil eder. Sağlıklı çalışıyorsa kişi özbenliğini ve yaşam amacını bulur. Bloke olma nedeni dünya malına aşırı bağlılıktır. Vücudunuzdaki fiziksel işareti öğrenmede güçlük çekmek, din ve spiritüellik gibi konulardaki esnek olmayan düşünce biçimleridir. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.